Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Biraz maddi şeylerimizi düzeltiyoruz. Kimle? Betül Hocam'la. Betül Hocam'ın bu neşesi zaten direkt bolluk bereketi ve parayı çeker. Ee, o yüzden bu çalışma ona denk gelmiş. Tevafuk. Evet Betül Hocam, hadi bize şu bütün bolluk bereket kanallarımızı aç. Açtır Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şöyle bir nefes alalım.
Evet, lütfen müzik verelim hocam.
Ben de.
Ee, çünkü müzik, neşeli müzikler, neşe, gülmek, eğlence, zenginliği çeker.
Evet. Bir şey açayım mı? Ee, üç yüz beş yüz şöyle <laughs> şey açayım şöyle dokuz sekiz <laughs> açayım mı öyle bir şey?
Evet. Para bizde. Aç hocam, para bizde, şöhret bizde.
<laughs> Ondan sonra seni duyamayız. Dur bakayım, neşeli bir müzik. Evet Betül Hocam, sendeyiz.
Evet. Lütfen. Ömrümüz boyunca neşeli olalım. Çünkü neşelenmek para enerjisini aktive eder. Ne kadar zenginim derseniz o kadar alanınıza para enerjisini çekmiş olursunuz. Ne kadar mutlu olursanız o kadar zengin olursunuz. Bir an durup kendini izlemeni istiyorum. Dikkatini kendine ver. Nefes verişini izle. Nasıl nefes alıyorsun? Burnundan mı? Ağzından mı? Nasıl veriyorsun? Hızlı mı? Yavaş mı? Lütfen kendini gözlemeye devam et. Düşüncelerinin farkına var. Neredesin? Evinin hangi köşesinde? Hangi şehirdesin? Dikkatini bedenine ver. Ellerin birbirine değiyor mu? Değiyorsa lütfen ellerini yanına koy. Zenginlik enerjisi çalıştırıyoruz. Neşe enerjisi. Avuç içlerin tavana baksın. Kaçırmayalım bu fırsatı. Ayaklarınızı kitlemeyin. Ellerinizi açın, ayaklarınızı açın. Elleriniz açık olsun ki Yaradan rızıklar koysun. Hiçbir şeyi kasmadan yap. Her şeyi normal yap. Hiçbir şey için zorlama kendini.
Kendi haline bırakıyorum biraz. Nefes almaya devam et. Bir mumu üfler gibi ve bir gülü koklar gibi. Bir gülü koklar gibi derinden, bir mumu üfler gibi yavaşça ağzından. Dört al, sekiz bırak. Karnını şişirerek yap bu işi. Şişir karnını. Nefes alırken karnını şişir. Karın nefesi yap. Ağzından nefes ver. Bütün karnını bırak. Bütün havayı çıkar. Çıkar bütün dertleri, parayla ilgili bütün blokajların yavaşça vücudunu terk etsin. Her şey yolunda. Harika. İşte böyle. Aklından ne geçiyorsa bıraktım gitti de. Bırak gitsin. Aklından ne geçiyorsa bırak gitsin. Zenginliğini düşün. Lütfen şimdi nefesini yönet. Nefesine odaklan. Ne kadar nefesinde kalırsan o kadar zengin olursun. Her bir nefes alışında rahatlıyor. Her bir nefes verişinde rahatlıyorsun. Lütfen oksijeni hisset. Say. dört saniyede al. yedi saniye tut. sekiz saniyede bırak gitsin. Hayat sana güzel. Hiç zorlama. Kasma kendini. Bırak kendini. Adeta denizin kenarında o ılık meltemi hissediyorsun. Aklına ne geliyorsa bırak gitsin. Nefes al. Nefes çok önemli. Nefes almak güvenli. Burada olmak güvenli. Bu dünyada, bu bedende güvendesin. Hiç acele etme. Bölge bölge gevşe. Omuzlarından, parmaklarından gevşe. Daha da gevşe.
Harika. İşte böyle. Ayak parmaklarına kadar gevşe. İstersen bu gevşeklikle uyuyabilirsin. Bilinçaltın beni duyuyor. Niyetin neşe ile gevşemek. Ne kadar neşelenirsen o kadar parayı bolluğu çekersin. Ne kadar keyiflenirsen o kadar huzur içinde olursun. Gevşe, gevşe. Aklına ne geliyorsa bırak gitsin. Neşe ile yaşadığını hisset. Keyifle, huzurla, güzel bir ömrün olsun. Her bakımdan iste. Haza min fadli Rabbi. Rabbin bu. Rabbim bu senin ikramındır, senin lütfundur. Sonsuz şükürler olsun de. Her şeyi genişleten Rabbim. Her güzel şeyi bahşeden Rabbim. Yalnızca Rabbinden iste. Takma aklına hiçbir şeyi. Bırak gitsin. Aklına ne geliyorsa onu da bırak gitsin. Sadece nefesine odaklan. Adeta pelte gibi oluyorsun. Niyetinde yalnızca zenginlik var. Huzur var. Mutluluk var. Sen nefesine odaklan. Nefeste kal. Şükür çalışmaları yap her gün. Nefesine şükret. Hayatına şükret. Ne kadar Rabbinden razı, o kadar bolluk bereket. Neye şükredersen onu artırırsın. Harika. İşte böyle. Bir sayı hatırlayacaksın. Yedi, yedi, yedi. Hatırlaması kolay bir sayı. Zihnini bunda sabitleyebilirsin. Mucizevi değişim sekansı.
Olağanüstü beklentiler, olağanüstü değişim. Beklediğinden çok daha fazlasını düşün. Harika. İşte böyle. Sakin, huzurlu, dingin. Bu çalışmayı kırk bir gün yapıyorsun. Her gün yapıyorsun. Nefes al. Rahatla. Aklına ne geliyorsa bırak gitsin. Bu çalışmayı her yaptığında her gün daha da dinginleşiyorsun. Bütün iyi, güzel, hayırlı, faydalı şeyleri hayatına çekiyorsun. Her bakımdan ilerliyorsun. Sağanak sağanak rızık yağıyor. Çünkü Rabbin Rezzaktır, unutma, hatırla. Çünkü Rabbin ganidir. Çünkü Rabbin kerimdir. Çünkü Rabbin ekremdir. Çünkü Rabbin Zülcelali vel ikramdır. Nefes al. Nefesine odaklan. Dört saniyede al. Yedi saniye tut. Sekiz saniyede ver. Zorlama hiçbir şeyi. Aklına ne geliyorsa bırak gitsin. Sen keyfine bak. Ocakta yemeğin mi yanıyor? Bırak gitsin. Çocuklar kavga mı ediyor? Bırak gitsin. Hayat sana güzel. Gevşe. Rahatla. Para enerjisi rahatlığa gelir. Neşeye gel gelir. Neşelen, gül, eğlen. Eşinden razı ol, işinden razı ol, aşından razı ol. Ve bol bol teşekkür et Rabbine. Verecek tek zat O'dur. Çünkü o kerimdir. Çünkü o fettahtır, kapılar açar. Evet. Şimdi mutlu olabileceğin, kendini çok iyi hissedeceğin, muhteşem bir bahçe içinde muhteşem bir ev hayal et.
Uçsuz bucaksız buğday tarlaların var. Kendini orada gör. Bu ev sana ait. Ne istiyorsan her şey emrinde. Çalışanlar mı istersin? Tavuk kümesleri mi istersin? Kümeslerinde kümeslerine sığmayan yumurtalar var. Baktığın her yer yumurta. Aman Allah'ım, burada da mı yumurta diyecek kadar yumurtalardan yürüyecek yerin yok. Ayakkabının bağına kadar Rabbinden iste. Allah'ım maddi manevi el getirsin, yel getirsin, sel getirsin. Sen huzura odaklan. Şükret. Teşekkür et. Ne kadar teşekkür edersen o kadar arttırırsın. Yumurtalara teşekkür et. Baktığın her yerde yumurta gör. Baktığın her yerde buğday tarlaları. Ahenkle dans eden buğday tarlaları. Nefesine odaklan. Aklından ne geçiyorsa bırak gitsin. Hayat sana güzel. Rabbin ikram ediyor. Çünkü Rabbin Kerim. Çünkü Rabbin Ekrem. Zülcelal vel İkram. Yeter ki şükret. Hani diyor ya, şükredin arttırayım. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Bu kadar kerim bir Rabbin var. Şükürler olsun Allah'ım. Bu kadar nimeti bahşetmişsin. Yumurtalar. Yumurtalara odaklan. Her yer yumurta. Dolabını açıyorsun, yumurtalar. Mutfağında, bahçende, her yer yumurta. Sonsuz ikram eden Rabbim seni lütuflandırdı. Daha ne istiyorsun? Sonsuz şükürler olsun Allah'ım.
Evrendekilerin en büyük hayrına. Verdikçe çoğalıyor. Veriyorsun, gene geliyor. Veriyorsun, gene geliyor. Dünyada bir tane fakir bile kalmıyor. Herkes senin elinden nemalanıyor. Herkes dua ediyor sana. Şükürler olsun Allah'ım. Yattığınız yeri hissedin. Ellerinizi kollarınızı oynatın. Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz.